Merhabalar. Efesliler beşinci bölümde gerçekten çok güzel teşvikler, çok güzel öğretiler var. Uyan ey uyuyan, ölümden diril, Mesih sana ışık saçacak diyor. Ve hemen ardından on beşinci ayette ise Efesliler beşinci bölüm on beşte öyleyse nasıl yaşadığınıza çok dikkat edin. Bilgelikten yoksun olanlar gibi değil, bilgeler gibi yaşayın, fırsatı değerlendirin. Çünkü yaşadığımız günler kötüdür. O gün de kötüydü, bugün de kötü, bundan sonra da. Çünkü insan maddede yaşadığı sürece elbette ki kötü olacak. Bunun için akılsız olmayın, Rabbin isteğinin ne olduğunu anlayın diyor Efesliler mektubunda. Evet, özellikle fırsatı değerlendirin kelimesi üzerine biraz düşüneceğiz. Yaşam fırsatları, ama bu daha çok biz maddi fırsatlar üzerinde düşünüyoruz, e, duruyoruz. İşte nasıl kazanabiliriz, fırsatı nasıl değerlendirebiliriz, tatil nasıl yapabiliriz falan falan. Ama bir tarafta da ruhsallığımız için hiçbir fırsatı değerlendirmiyoruz. Örneğin sükuneti, sessizliği tercih etmiyoruz. Biraz dinlenmeyi tercih etmiyoruz. Ee, sürekli e, mekanik dünya, bilgisayar dünyası, dijital dünya, yoğunuz, yoğunuz, yoğunuz ee, ve sonra da işte robotik bir şekilde maneviyatı da öyle yaşıyoruz. Belli günler işte ibadethaneye gidiyoruz. Sadece e, yani e, rol e, o gibi bir takım şeyler yerine gelsin diye bazı şeyler yapıp duruyoruz. Ama aslında e, gerçek anlamda yaşam kavramında fırsatı değerlendirmiyoruz. Şimdi bakın, fırsatı değerlendirmek ne demek mana anlamında? Fırsatı değerlendirmek aslında e, anlam aramak demek. Yani yaşam, dikkat edilirse e, bize verilmiş bir armağan, lütuf gibi yaşam verilmiş. Ama yaşamın anlamını arama konsepti, kavramı bizim yapmamız gereken bir şey. Biz bunu genelde çok sığ koylarda, e, sığ denizlerde arıyoruz. Yani işte inancımız içerisinde, mezheplerimiz içinde, dinlerimiz içinde bir cevap arıyoruz. Ya da bazen çok kalıp felsefeler içerisinde arıyoruz. Acaba anlam gerçekte bunların içinde mi yoksa bunların çok üstünde bir şey mi? Bu nedenle anlam aranır. Anlam aslında logostur. Yani düşünce, akıl, mantık, kelam dediğimiz o kadim dilde kelam olarak, yani Mesih'te ifşa olmuş, açığa çıkmış, yaşanan kelamdan, yaşanan hikmetten bahsediyorum. İşte kitaplarla öğretilen, yazılan, çizilen değil. Bunların çok daha ötesinde, çok daha derininde bir hikmetten bahsediyorum. Demek ki bakın, anlam logostur.
Anlam bu derinliktir. Aynı İsa Mesih'in ağlarınızı derinlere atın dediği gibi tam anlamıyla böyle bir şeydir yaşamın anlamını algılamak, yaşamımızın, varlığımızın, sorumluluklarımızın anlamını algılamak ve e, yaşam araştırılır demiyorum, yaşam değerlendirilir ama logos araştırılır. Anlam, kelam, logos, mantık, akıl, düşünce, bunların tamamına logos diyoruz ve bu derinlik araştırılır, yaşamsa değerlendirilir. Anlam aranır, yaşamsa verilir dostlar. O zaman biz e, bütün bunların içinde varlık dediğimiz kavramın bir şey değil, bir olay olduğu kanaati içinde o varlığın, bakın uzaydaki üç boyutun dışında zamanın tek boyutluluğu içerisinde o varlığın e, aslında e, kendi sistemi içerisinde e, yani insanın dört boyut halinde yaşadığını görüyoruz. Şimdi nedir e, insanın bu dört boyutu? Bu dört boyut, bunlardan bir tanesi derin uyku halidir. İnsanların robotik hali. Koşturacağım, yapacağım, edeceğim, kazanacağım, işte yarın ne olacak, sonu ne olacak, yaşlanınca ne olacak, emeklenince, emekli olunca ne olacak falan gibi. Yani bu derin uykuda dikkat ederseniz basit bir hal. Yani aslında bir anlamda bilinç yok. Yani ikilik bile yok. Düşünmüyoruz, koşturuyoruz. Ha babam, ha babam. Yani e, rüya da yok. Rüya kuramıyoruz. Oldukça gerçekçiyiz. Kazanmam lazım. Halletmem lazım. Okul bitirmem lazım. Tamam da acaba yarına çıkacak mıyım? Ya da yaşamımın anlamı sadece bir e, yarış atı gibi koşturmak mı? Derin uyku hali. Bu insan olmanın birinci boyutu. E, ve biz buna basit hal diyoruz. Aynı zamanda bilinç yokluğu hali diyoruz. E, ikinci halimiz ise uykuda bir kimlik yansıması. Yani uyuyoruz ama e, biraz kendi egomuzdan kaynaklı, e, yani egonun kendini gösterdiği bir hal. Burada bir ikilik ortaya çıkıyor. Bir rüya ortaya çıkıyor. Gören, görülen, bir, biraz daha hayal et, etmeye çalışıyoruz bazı şeyleri. Ah işte çok lüks bir evim olsa, işte e, emekliliğim çabucak gelse de şunları şunları yapsam, çiftlik kursam, e, yani veya işte içimizde ne varsa e, ne bileyim bir restoran açmak gibi. Daha çok bunlar e, derin uyku halinde biraz uykuda kimlik arayışı dediğimiz, kimliğin aksi dediğimiz birazcık ayılma hali gibi e, bir hal. Bir de üçüncü bir hali var insanın ki bu da uyku ortasında uyanma hali. Şimdi bu uyku e, ortasında uyanma hali başımıza gelen anlık kaoslar özellikle. Bir olay, bir sorun, bir dert ortaya çıktığı zaman e, o zaman birdenbire bir uyanma hali e, başlıyor. Örneğin bu hal aslında insanın Adem hali. Yani Adem ve Havva hali diyebileceğimiz hal. Bahçede iki tane ağacın olduğunu birdenbire fark etmek. Hangisinden yemek yememizin, meyve yememizin gerektiği konusunda bir kanaate, bir sonuca varabilme hali birazcık. Burada bir anlamda yüzde yani bir anlamda bir şuurlanma, yüzde bir bir şuurlanma hali ortaya çıkıyor. Şimdi demek ki bu üçüncü hal uyku ortasında uyanma hali. Bazılarımız bu halde sorgulamaya başlıyor. Ya ben nereye gidiyorum? Ben kimim? Ne olacak bu işin sonu? Çalış çalış nereye kadar? Veyahut da üzül üzül nereye kadar? Ee, yani bu tarz bir sorgulama hala, hatta belki de biraz depresif bir sorgulama hali. Dördüncü hali ise insanın e, tam uyanıklık hali. Yani tam uyanık olma hali ki biz buna e, Mesih'in dediği gibi uyan uyan uykucu, kelamda yazdığı gibi Mesih sana parlayacaktır dediği gibi bir uyanma hali var burada. Yaratana suret olduğunun farkında olma hali var. Şuurlu halin aslında şimdiki zamanı. Ee, burada zamanın ölme hali ve sonsuzluğa doğma hali. Yani burada bir gerçekten bir uyanış var. Uyanma var. Uyanıklık. Biz buna e, kurtuluş diyoruz aslında. Başka algılarda başka söylemler var. E, kendini bulma, kendini bilme, e, aydınlanma. Aslında aydınlanma, içte aydınlanma hali bu. Zamana ölme, sonsuza dirilme. İşte bütün bunlara bakarken biraz önce Efeslilerde söylenen söz dile gelmiş oluyor. Uyan ey uyuyan, ölümden e, diril, Mesih sana ışık saçacak. Öyleyse nasıl yaşadığımıza dikkat ede- edelim. Bilgelikten yoksun olanlar gibi değil, bilgeler gibi yaşayalım ve fırsatı değerlendirelim. Demek ki fırsatı değerlendirmek derin uykudan, uykuda kimlik aksinden, uyku ortasında uyanmadan Esas tam uyanıklık, tam aydınlanma haline dönüşelim, değişelim. Şimdi burada aslında biz çoğunlukla dostlar ilk üçte yaşıyoruz. Yani dördüncü aşama, yani tam uyanma aşaması aslında mana yolu, mana talebesi olma hali. Burada e, dördün e, ancak gölgesi dediğimiz üçte, yani bir anlamda uyku ortasında uyanma hali e, bize gölgede uyanma halini veriyor ki biz orada gölgede oraya kadar gelebiliyoruz. Ama esas olarak tam aydınlığa geçebilme esası. O zaman dostlar biz bütün bunların ışıklarında, bu anlattıklarımızın ışığında gerçekten insan e, boyutlarının farkındalığında Mesih'in dönüşün değişin, tövbe edin göklerin egemenliği yakındır. Uyan ey uyuyan, ölümden diril, Mesih sana ışık saçacaktır tarzındaki hem daveti hem de o tarzdaki kelamdaki çağrılara kulak aça, açma kaydıyla ve kulak asma kaydıyla aslında bizler fırsatı satın alabilir ve mana anlamında fırsatı değerlendirerek şimdiye uyanmış bir konumda dün geçti, yarın henüz gelmedi ama gün bugündür diyerek bugünün derdi bugüne yeter İsa Mesih'in dediği gibi diyerek bugünü yaratana övgü getiren bir yaşam kompartmanı olarak alabilir, değerlendirebilir ve geriye, yüceliğe takdim edebiliriz.